Merhaba arkadaşlar, yazım kuralları soru çözümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. 11. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili bölümlerden hangisinde yazım yanlışı yoktur? Evet, bakalım. Bu yıl sınav başvuruları Şubat ayında olacakmış dediğimizde başvuru sözcüğü bitişik yazılır. Başvuru bu şekilde yazılır. Yazım yanlışımız vardır. Yine bilinçaltı sözcüğü de bitişik yazılır. Burada da yanlışlık var. Sürekli göz altında tutulmak kişinin sinirlerini bozar. Göz altında sözcüğü gerçek anlamda gözün altını kastetseydi ayrı yazılırdı. Yani bu şekilde yazılabilirdi. Göz altında morarmalar vardı deseydi gerçekten gözün altını kastettiği için ayrı yazılabilirdi. Ama burada mecaz anlamda, yani göz altına alınmak sözcüğü kullanıldığı için bitişik yazılır. Gözaltı sözcüğü. Burada da yanlışlık vardır. El feneri çok basit arkadaşlar. Ayrı yazılır. Doğrudur. Başsavcı, dikkat edelim. Ben bunu size söylemiştim. Baş sözcüğü kendisiyle birlikte gelen sözcüklerle bitişik yazılır. Baş katip. Yine baş vekil, baş bakan, baş çavuş. Bunlar bitişik yazılır. Bir kuraldır. 12. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Son dersinde bize Savaş ve Barış'ı anlatmıştı. Savaş ve Barış burada eser adıdır. Tırnak içerisine almış. Herhangi bir sıkıntı yok. Kazadan bir gün önceki yazısının başlığı trafik idi. Ne diyor burada? Yazısının başlığı diyordu. Başlıklar arkadaşlar büyük harfle başlar. O yüzden küçük harfle yazdığı için burada yazım yanlışı vardır diyebiliriz. Yine Adana özel isimdir. Büyük yazılır ama özel isme dahil olmayan il, ilçe, köy adları küçük harfle başlar. Ama cadde, sokak, mahalle, bulvar bunlar büyük harfle yazılır. Dikkat ediyoruz. Yine 26 Temmuz sabahı Gaziantep'e varmıştık. Sıkıntı yok. Uludağ otobüsle çıkmak isteyince şoför isteğimizi kabul etmedi derken yine burada da yazım yanlışı yoktur. Cevap Bursa. Geçiyoruz 13. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Sait Faik'in Lüzumsuz Adam öyküsünü ben de çok beğendim. Lüzumsuz Adam öykünün adıdır. Büyük harflerle yazılır ama öykü sözcüğünün kendisi küçük harfle yazılır. Dikkat. Sanatçının Sonbahar adlı tablosunda renk uyumu çok başarılı. Tablonun adı Sonbahar olduğu için büyük harfle yazılır. Yine burada da bir sıkıntı yoktur. Hemen cevabımızı bir işaretleyelim öncelikle. İlk okuduğum Rus romanı Suç ve Ceza'ydı. Bu eser adı olduğu için büyük harflerle yazılabilir. Daha doğrusu yazılır.
Rus sözcüğü yine özel isim olduğu için büyük yazıldı. Geçen hafta İsveçli sanatçıların katıldığı programa davetliydik. Burada da bir sıkıntı yok. Goethe, Alman edebiyatının en önemli isimlerinden biridir. Edebiyat sözcüğü küçük yazılır, buna dikkat. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım ve noktalama bakımından doğrudur demiş. Burada dikkatimizi ölçüyor. Hemen bakalım. Hafta içi bir defa ayrı yazılır. Eledik. Hafta içi her gün 19.45'te başlayan, başlayan değil başlayan. Burada da yanlış var. Eledik. Hafta içi her gün 1945'te benzeşmeyi de yapmış. Sıkıntı yok. Başlayan haber bülteninin saati değiştirildi. Evet, burada bir sıkıntı göremedik. Hafta içi bitişik yazılmış. Her gün yine bitişik yazılmış. Yanlış. Hafta içi her gün yine her gün bitişik yazılmış. Bunu da eledik. Cevap Ceyhan. Geçiyoruz 15. soruda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır? Evet. Bakıyoruz. Gider ayak sözcüğü arkadaşlar bitişik yazılır. O yüzden hemen doğru cevabı bulduk, işaretledik. Düz ayak bitişik yazılır. Hoşgörü bitişik yazılır. Öngörmek, yine varsaymak, bunlar da bitişik yazılır. Yine toz pembe de bitişik yazılır. Burada dikkat etmemiz, öğrenmemiz gereken kelime gider ayak sözcüğüdür. Bitişik yazılır. 16. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Selim Usta elindeki işi akşama yetiştirmek için aralıksız çalışıyordu. Burada herhangi bir sıkıntı göremedik. Nereden hangi balığın çıkacağını en iyi bilen Kadir Reis'tir. Evet, burada da bir sıkıntı yok. Sefer Kaptan her sabah Bodrum'a turist götürüyordu. Burada da bir sıkıntı yok. Unvan, lakap isimleri de büyük yazılır. Bunları biliyorsunuz. Bu handaki çay ocağını yıllardır Ayşe teyze işletiyordu. Buradaki teyze sözcüğü büyük yazılmış. Hemen dikkat edelim. Bu handaki çay ocağını yıllardır. Bu artık o handa herkesçe tanınan bir kişidir. Herkesin teyzesi, bildiği kişi olduğu için teyze sözcüğü büyük yazılmış. Sıkıntı yok. Ama Edirne'ye bakalım. Ne zaman Selman dayım bize gelse kardeşim ve ben bayram ederdik. Bu benim dayım, benim dayım söz konusu. O yüzden bu sözcük, dayım sözcüğü küçük yazılır. Buraya dikkat ediyoruz. Herkesçe tanınan bir kişi ise teyze, dayı sözcükleri büyük yazılır. Ramiz dayı gibi. Bu Ayşe teyze de tamam biz tanımıyoruz ama yine o handaki tanınan bir kişi olduğu için teyze sözcüğü büyük yazıldı. Ama bu herkesçe bilinmiyor. Bu benim dayım veya senin onun dayısı. Geçtik. 17. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır? Bakıyoruz. Oysaki sözcüğü sıkıntı yok. Bağlaç olan ki'dir ama istisna olarak saydığımız bitişik yazılan sözcüklerdendi. Burada sıkıntı yok. Göz alıcı renk dediğinde arkadaşlar Göz alıcı sözcüğü ayrı yazılır. Yine burada bir yazım yanlışı vardır. Dipnot böyle yazılır. Dedikodu doğru yazılmıştır. Bitişik yazılır. Değer bilir sözcüğü de bitişik yazılır. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Burada dikkat etmemiz gereken sözcük göz alıcı sözcüğüdür. Geçiyoruz 18. soru. İçinde yan yana iki veya daha fazla ünsüz bulunan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konmadan yazılır. Burada bize neyi soruyor? Kısaca ilk videoda da çektiğimiz bir konu olan yazımı karıştırılan sözcüklerle ilgilidir. Hemen bakıyoruz. Bu yılda elektrik kesintileri olacakmış demiş. Burada hemen elektrik sözcüğünün yanlış yazıldığını görüyorum. Doğrusu nedir? Elektrik. Elektrik. Bu şekilde yazılır. Araya iyi gelmez. Cevabımız Adana. Bakalım yine de orkestra hızlı bir parça çalmaya başlamıştı. Lüks mallardan alınan vergiler artırıldı. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Eski bir türküdür. Düşünceden çok sloganlarla konuşuyordu derken yine burada da bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Geçiyoruz 19. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? TDK'nin son yayımlarını henüz görmedim. Burada kurum kuruluş adlarının kısaltılmasında gelenek kısa okunuşa göre gelir kuralını hemen hatırlıyoruz. Bu kurum kuruluş adıdır. Türk Dil Kurumu'nun diyemeyiz. Çünkü kurum kuruluş adına getirilen ek kısa okunuşa göre getiriyoruz. TDK'nin. Bunu K olarak okursak yine yanlış yaparız. TDK'nın diye bilenler var. Yanlıştır. Her zaman K diye okuyacağız. Dikkat edelim. Birçok işte çalışmış. Sonunda TRT'den emekli olmuştu. Yine kısa okunuşuna göre ek geldi. Sıkıntı yok. Son romanıyla UNESCO'dan da bir ödül almıştı. Yine burada da bir sıkıntı yok. 2 milimetreden kalın madeni para basmak mümkün değildir. Yine burada da bir sıkıntı yok. Uçaklarda yolcular 30 kg'den dersek yanlış yaparız. Niye? Çünkü ben yazım kurallarında söylemiştim. Ölçü birimlerinin kısaltılmasında gelenek uzun okunuşa göre getirilir. KG'den dersek yanlış arkadaşlar. 30 kilogramdan uzun okunuşu kilogram değil mi bunun? Evet. Ona nasıl ek getiriyorum? Kilogramdan. O yüzden bu kısaltmaya da uzun okunuşuna göre ek getiriyorum. KG'den demiyoruz.
G'nin mesela gramı G diye kısaltıyoruz. G'nin dersek yanlış yaparız. Gram ın diye uzun okunuşa göre ek getirmemiz gerekiyor. Cevap Edirne. Yukarıdaki parçada altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Yorgun adam dirildi. Küreklere yapıştı. Deniz daha da kabardı. Kürekteki. Evet. Kürekteki. Hemen bakıyoruz. Burada bir benzeşme olması gerekiyor. Çünkü fıstıkçı Şahap ünsüzlerinden birisi olan K ile bitip D ile başlayan bir sözcük geldiğinde bu D'miz T'ye dönmesi yani sertleşmesi, benzeşmesi gerekiyordu. Benzeşmemiş, o yüzden cevabımız 3 yani Ceyhan. Bu videomuz da burada sona erdi. Kanalımıza abone olmadıysanız hemen oradan abone ol butonuna tıklayabilirsiniz.